İkimize de bu kirli oyunu Esin kurdu. Onun bütün planlarını bozmak, senin masumiyetini herkese kanıtlayabilmem için bir delile ihtiyacım var Zeynep. Bir delil bulursam Esin'in suçlu olduğunu herkese kanıtlayacağım. İşte o zaman bedelini ağır ödeteceğim. Belki sana kendimi affettirebilirim o zaman.
Allah Allah. Nerede bu kız? Bora'yı da öyle apar topar dışarı çıkardı. Ne konuşuyor bunlar bu kadar? Senin ne işin var burada? Hala hangi yüzle geliyorsun kapımıza? Ben hayatta olduğum sürece kızımın yanına artık yaklaşamazsın.
Anneciğim sakin ol. Emre aslında...
Sen sus. Şimdi defol git buradan. Defol!
Vedat Allah aşkına arama. Rica ediyorum.
Esin, seni adalete teslim edecek kişi Emre. Ben değilim. Bu görüntüleri izledikten sonra artık avukata mı gider, karakola mı gider kendi bilir.
Vedat, Vedat ne olur bir dakika. Dinle beni. Ya ben senin kaç yıllık karınım. Bile bile benim hayatımı mı mahvedeceksin? Eğer Emre o görüntüleri izlerse elinde kanıtıyla polise gider. Ömür boyu hapislerde çürürüm. Bunu mu istiyorsun?
Şimdi mi aklına geldi karım olduğun ha? Emre'nin odasına girip de Zeynep'i bütün hastaneye rezil rüsva ederken aklın neredeydi? Sen kendi sonunu kendin hazırladın Esin. Anladın mı? Kendi sonunu kendin hazırladın. Ben bir şey yapmadım. Cezanı çekeceksin.
Bittim ben. Ben bittim. Hapislerde çürüyeceğim. Mahvolacağım.
Odama hemen birini gönderir misiniz?
Kimi aradın Vedat? Kimi çağırdın? Allah aşkına cevap ver. Vedat. Konuş benimle lütfen. Yalvarırım bana acı. Ne olursun. Bak sana söz veriyorum. Bir daha sana haber vermeden nefes bile almayacağım, tamam mı? Ne olur acı bana.
Gir.
Buyurun Vedat Bey.
Esin Hanım'ı hastanenin dışına çıkartın.
O ne demek Vedat? Kendi karını hastaneden güvenlikle mi attıracaksın yani?
Ne bakıyorsun oğlum? Esin Hanım'ı hastanenin dışına çıkart. Bir daha da içeri girmeyeceğinden emin ol. Anlaşıldı mı?
Ya bırak! Vedat. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Vedat.
Ya sen hangi yüzle gelebiliyorsun buraya? Yetmedi mi kızıma yaşattıklarınız? Perişan ettiniz kızımı. Ne istiyorsunuz hala?
Anne tamam.
Zeynep bırak. Ben hak ettim Hülya teyzenin söylediklerini. Bana ne kadar bağırsa çağırsa hakkı.
Heh! Laf işiteceğini bile bile buralara kadar geldin öyle mi?
Bakın. Her şeyi öğrendim ben. Zeynep'e atılan iftirayı, ona benim üzerimden oynanan iğrenç oyunları, hepsini öğrendim. Zeynep'in masum olduğundan eminim artık. Ama bunu kanıtlayabilmem için, Zeynep'i herkesin gözünde aklayabilmem için...
Bu ne ya şimdi? Ne yapmaya çalışıyorsun? Zeynep'i yakıp yıktıktan sonra mı geldi aklın başına? Zeynep sana yalvardı. Bana iftira atıldı dedi. O zaman niye tutmadın elinden? O iğrenç insanların iftiralarına aylarca çanak tuttun. Şimdi mi geldi aklın başına? Bir de hiçbir şey olmamış gibi Zeynep sen haklıymışsın diyorsun. Geçmiş olsun artık. O defter kapandı. Zeynep'in sana ihtiyacı yok. Dağ gibi annesi var arkasında. Ama bu iftiraların hesabını tek tek soracağım hepinizden. Seni bir daha kızımın etrafında görmeyeyim. Şimdi defol git buradan. Defol!
Annem haklı. Git buradan.
Tamam. Gidiyorum. Ama senden asla vazgeçmeyeceğim Zeynep. Masumiyetini canın pahasına da olsa herkese ispat edene dek bu işin peşini bırakmayacağım.
Hadi kızım. İçeri girelim.